Atıldı.
Ukrayna halkı Kiev'i terk etti, terk etmeye devam ediyor ama kalanlar da söz konusu. Kalanlar ne yapıyor peki? Şu anda gönüllü olarak e, askerlere, polislere yardım etmek adına, e, silahlanmak adına başvurulara başladılar.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının ardından siviller silahlanarak orduya destek için kolları sıvadı.
Kiev sokakları ve caddeleri artık e, yavaş yavaş meskun mahal çatışmalarının e, merkezi olmaya başladı. Rus birliklerinin yaklaştığı noktalardan bahsediliyor. Gördüğünüz gibi elinde onlarca uzun namlulu silah var.
Silahı alanlar ülkeyi savunmak için araçlarına yöneldi.
İşte gördüğünüz gibi bu kişiler şu anda çatışma sahasına gidiyor. An itibariyle koşar adımlarla, uzun namlulu silahlarla.
Kritik kamu binalarının önünde ise saldırılara karşı hızlı önlemler alınıyor. Kamyonlarla yığınak yapılıyor. Bu şekilde koruma alanları oluşturuluyor. Kiev'de sokaklarda siperler kazılıyor. Ukrayna ordusunun hazırlıklarına siviller de destek veriyor. Ülkenin bazı bölgelerindeki sokak çatışmaları zaman zaman kameralara yansıyor.